Benim adım Ceylin. Beyazıt İlkokulu 3A sınıfına gidiyorum. İlimiz Afyonkarahisar mermerimiz, kalemiz, Frig Vadimiz ile ünlüyüz. Ayrıca sucuk, kaymak, lokum da çok meşhurdur. Sizleri bir gün Afyonkarahisar'da ağırlamak isterim. İlimizi çok seviyorum.
Benim adım Hüseyin Efe, 8 yaşındayım. Beyazıt İlkokulu'na gidiyorum. Öğretmenim ve arkadaşlarımı seviyorum. Futbol oynamayı çok seviyorum. Arkadaşlarım çok eğleniyoruz. Biraz kitap okumayı sevmiyorum. Oyun oynamak bana daha kolay geliyor. Projemiz büyükten küçük ile eğleniyoruz, öğreniyoruz.
Benim adım Elif, 8 yaşındayım. Resim yapmayı çok seviyorum, kitap okuyorum, bebeklerim ile oynuyorum. Beyazıt İlkokulu 3A sınıfına gidiyorum. Öğretmenim ve arkadaşlarımı çok seviyorum. Sizler nelerden hoşlanıyorsunuz? Benim gelecekle ilgili çok güzel planlarım var.
Benim adım Yusuf. Ben 9 yaşındayım. Beyazıt İlkokulu 3A sınıfına gidiyorum. Ben bilgisayar kullanmayı seviyorum. Ben büyüyünce mühendis olmak istiyorum. İstiyorum. Kitaplarla aram pek iyi değildi.